It's all about humanity. About humanity.
Atladı atladı. Arabada var.
All about. It's all about humanity.
Of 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 of. Bak şu kili hiçbir yerde göremezsiniz yani. <laughs> Tam bir sinek avıydı. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Erengel haritasında bol aksiyonlu ve bol eğlenceli bir maç çevirdik.
Bir takım var.
Ben bir gördüm.
Umarım beğenirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Önümüzde indiler.
M700 var çabuk.
Kalk kalk. Silah alamadan şey yaptı ya. Roz bana gelebilecek misin?
Bayıldın mı?
Şurada ya beni direkt. Konteyner içindeyim.
Geliyorum.
Geliyor. Adamlar basıyor.
Ben de onu baydım.
Adam bastı. Karşında. Gel.
Bitirdim onu.
<clears throat> Onun adamıyım ki. Kit var mı? Yok sende gerçi.
Hayır.
Silah alayım da ineyim dedim de. Geç kaldım.
Onlardan birini baydım. Diğerini bayamadım. Biri geldi. Bitirdim direkt onu. Biri kaçıyordu.
Hangar tarafa. Ha gördüm.
Biri önümde.
Burada Roz.
Enemies ahead!
Aynen.
DP ile beni vuran lavuk o.
Hayır, seni vuran o değildi sanırım.
DP ile vurdu beni ya. Ya yakın var. Sana geliyor Geliyorum.
Burada kit var. Bakıyorum.
Vay lavuk vay. Roz tut beni kanka.
Gel. Bıraktım kit buraya. Ben kesiyorum onu.
Tamam.
Geliyorlar ona göre.
Geliyorlar mı? Arkadan geldi.
Biri yan hangarda.
Arkamızdan geliyor. Enerjim bastı. Çanta da var kardeş. Buraya girmişler.
Yan hangarda ona göre.
Tamam sesi aldım. Hello Kitty'ler. Rose diğer tarafa baksana sen şuraya.
Enemies ahead!
İki kişiler bunlar. Ha oradan bak ya. Ses verme. Bu enayiler sesimizi almadı.
Alaç atayım mı onlara?
O beni kesiyor.
Sinek avı.
Bas bas bas.
İkisini aldım ya.
Geldim arkandayım. Aldın mı?
Aynen. Sinek avıydı. Of of of. Enayi abi ver ver ver. Enayi tu. Of of of.
Rose solda.
O kasıntı var Rose. Sol tarafta bir kasıntı var. Araba var Rose.
Nerede?
Evde. Buranın arabası değil
Ben
Enemies ahead!
mi lan?
yokmuşum gibi oyna. Kendini hiç riske atma.
Ah.
Nerede?
Ha.
Tam mı denedi o?
Sana mı denedi?
Enemies ahead!
Bilmiyorum ki.
Çatı yapabilir. Dikkat et, çatı olabilir.
Şu evi alalım mı?
Bizim ses sana mı denedi yoksa denediyse arabayla girelim.
Gördüm. Yo yo. Şurada.
Enemies ahead!
Gel girelim.
Yo bana denemedi.
Tamam.
Ya da kolsuzdu yanımdan bile geçmedi.
Tek kişi muhtemelen. <clears throat>
Bak bu da Tayfun gibilerden işte. Bir eve saklanıp yanlışlıkla ateş edip
Kanka oyunu ilk defa oynamıyor.
iki kişiler bir baygın.
Öldü herhalde ikisi de.
Helal.
Öldü mü ikisi de?
Bilmiyorum, bir kişiyi baydım ben. Benim kilim geldi senin.
Yo yo var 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 var. Var var var. Kişi var.
Tamam.
Dur girme hemen. Temiz.
Aa, bomba attım. Bomba attım.
Hoppa tamam. Devam.
Oo.
Roz basıyor. Keskin al istiyorsan ya. Bana bu adamlar
Oo, gördüm. Tepeyi al istersen.
eve geldi. Açıktalar. Eve girmesin. Bir tane daha var. Düştü. İki kişilerse gel basalım arabayla bunlar.
Taşa geçtiler.
İşte çıkıyor. Roz gel. İki kişi kanka.
Basıyor muyuz?
Basalım. Ev içi.
Sen arkadaşını mı kurtaracaksın?
Salak sis yerine bomba attı, gördün mü? İki kişi mi var?
Sanırım.
Atladı atladı.
Bitti mi?
Aynen de. Salak arkadaşına bomba attı. <laughs> Gitme, kasıyor. Araba geldi.
Görebilmem için açı alayım.
Hile olabilir. Burada durdu.
Tamam, gelsinler bu tarafa istersen. Bizim arabanın sesini duyduysa.
Duyma gibi ihtimali yok. Rose buradalar. Sana mı salladı? Rose gel gel gel.
Bana mı? Hayır.
Sollu gel.
Bize değil.
Sollu gel. Sollu. Başkalarıyla çatışıyor.
Şunda belki AVM vardı ya. Bir baksaydım. Drop deyince dayanamıyorum. Geliyorum hemen arkandan.
Gel, birisini düşürdüm.
Geliyorum. 50 metre.
3 kişiler. Şuradan bir yerden gelecekler.
Sis atmış.
Rose aynen orada.
Ağaç orada.
Şurada. Rose solda açılan birisi vardır. Dikkat et.
O ağaç
Ağaç arkası Rose. Ağaç arkası var. Nereden sallıyor oğlum bu? Yere yatmış Rose.
ne yapıyor bu?
Ağaç arkası. Altı. Yere yatmış. Yere yatmış. Dikkat et. Bir tane daha var. Araba geliyor aşağıdan. Sakin ol. Şunu. Aşağıdan bir araba gördüm. Dikkat et. Gel.
Bomba attım oraya. Dikkat et.
Temiz. Rose geliyor. Ha, orada. Birisinde AVM vardı herhalde.
Görmedim. Şuna bak. Yeşil yer.
AVM.
Yok, araba gitmedi kanka. Şeyin içine çekti arabayı.
Ha, gördüm.
O yeşil yer var ya ama şu an bende gözükmüyor orası.
Gördüm gördüm. İçeriye sokmuş.
Bak mesela şu an renderlamıyor bende.
O salladı.
Arabayı görüyorum.
Tepeden. Aa, buradalar Rose. Gel şunları bir alalım.
Headshot'ı var.
İzle kanka. Şimdi çözeyim. İzleyin sinek avını.
3 kişiler kanka. Oo, lavuk yiyor da. Rose canım bir benim.
Oyalıyorum ben.
Tamam.
Nasıl yemiyorsun ya? Canları pay.
Gel arabaya bin.
İki baygınları var.
Rose gel gel. Gel gel gel. Bana gel.
Bir daha vurdum ona. Öldü o. Diğerine koşacak.
Aşağıdakiler var.
Nice.
Seri çek.
Gidelim gidelim gidelim. Serideyim. Hazırım.
Aha. Benzin bitti.
Öldü. Kanka orada iki kişiler galiba.
Bitti bitti. Adam bitti burada.
Emin misin?
Ha orada mı? Orada var var. Adam bizi kesiyor. Gel gel. Keskini var Rose. Şey yapma, riske girmeyek. Oradan al, açıktasın.
Tamam. Bizde de var.
Açıktasın. Gel gel.
Ağacım var.
Gel rush yapak istiyorsan ya. Bin bin bin.
AVM'm var. Geliyorum.
Bin rush ya.
Ay beni almadın.
Hayırdır o.
Ha, tamam.
Almış mıyım? <laughs>
Onlar alana düşecek zaten muhtemelen.
Bir şey olmaz ya.
Aldın aldın.
Ölürsek de ölürüz. Arabadalar. Of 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 of.
Nice.
Bak şu kili hiçbir yerde göremezsiniz yani. <laughs> Tam bir sinek avıydı. Ben olsam oyunu bırakırdım. <laughs>
Niye zaten böyle bir şey yaptılar onu anlamadım ama.
Kaçacaklardı. Ama affetmeyiz.